Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim demiştim ve çekeceğim. Oyun videosu. Bakalım. Sizinle birlikte Swam Attack'la karşılaşacağız. Swam Attack oyunu. Bakalım. Bu neymiş? Aa, bu ne? Timsah savaşları. Savaşları çabuk öldür ve az hasar verir ama deli gibi ısırır. Vay be. Bakalım arkadaşlar. Bu oyun bu arada arkadaşlar çok güzel bir oyun. Swam Attack oynamanızı öneririm. Arkadaşlar tamam, başlayalım. Aa, dinamit mi? Dinamit mi? Dinamit evet. Harbiden dinamit. Düşünce patlar. Düşünce patlayan kaplumbağa ve sivrisinek için harika. Oo, bize öyle bir şey mi gelecek? Canavarlar gelsin, onları alacağız. Şöyle atıyormuşuz, atalım bakalım. Oo, canavarlara şey veriyor. Yani hasar veriyor. Güzel. Çok güzel para aldık. O bu ne? Yani shop'a gidelim, şunu yükseltelim. Şu dinamiti de alalım. Hemencik bu neymiş bakalım, daha bu kadar şey gelecek arkadaşlar. Neler neler geleceğini hiç bilemiyorum. Kaplumbağa mı? Haydi başlıyoruz. Sikkeler. Aa, ördekler. Plastik ördekler toplayarak da sikke kazanabilirsin. Sikkeler. Yeni silah ve yükseltmeler almak için sikke topla. Tamam o zaman. Bir dakika arkadaşlar. Sikke toplayayım. Bunları toplayalım arkadaşlar. Swam Attack güzel bir oyun arkadaşlar. Ben bu videoyu izlemiştim ama çok uzun zamandır. Yani çok çok eski zamanlarda. Bayağı 3 yıl olmuştur. Belki, hatırlamıyorum.
Hadi bakalım. O ekrandaki şey gelecek mi bu bölümde? Bu ne lan? Yani kağıt geldi bir anda. Kağıt gelince herhalde yeni bir şey geliyor. O yüzden anladım, kaplumbağa geliyormuş. Yavaştır ama ısırabilir. Dinamitten gerçekten de ama gerçekten de nefret eder. Bakalım bakalım ne olacak. Tamam bakalım dinamiti. Ha, tekte ölüyor. Bazı yaratıkları falan bilmiyorum. Güzel bir oyun olacak. Hadi bakalım. Birazcık mermi de olsun. Böyle vurun. Dinamit atalım arkadaşlar. Ne bu arada arkadaşlar? Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunu unutmayacağınızı sürekli söylüyorum. Bu neymiş? Aa, reklam. Reklamla para alıyormuşuz arkadaşlar.
Çekinme, sor sor.
Size videoyu durdurayım. Oo, çok fazla para geldi arkadaşlar. Yükseltelim. Daha büyük şarjör. Tamam. Güzel. Bu bölümde hediye kutusu var. Bakın. Birinci bölüm 3. seviye. 6. seviyede geliyormuş. 3. Aa, burada geliyormuş. Burada şey geliyormuş. Molotof geliyormuş arkadaşlar herhalde. Molotof. Bana öyle geldi. Mazot da olabilir. Tamam arkadaşlar, bu timsahları öldürelim. Yani canavar ve timsah yani. Şu kaplumbağaya gıcık oluyorum. Kabuklu kabuklu geliyor valla. Bakalım şu şarjör dolduralım. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar hemencik. Şöyle. Tamam. Hadi. Tamam. Ha bu arada acı biberler ne işe yarıyor bilmiyorum. Onları gerekli olduğu zaman da kullanacağım.
Yani gösterdiği zaman acı biberleri. Aa! Molotof değil mi? Ana molotof büyük canavarlar gruplarını yakalar. Molotof yakalıcı bir şey diye biliyorum. Atalım bakalım. Yakıyor. Eskiden izliyorum. Şimdi hatırlamıyorum çok fazla. Güzel. Güzel. Şurada tekrardan hadi bakalım arkadaşlar, başlayalım. Şunları yükseltemiyorum. Bir tane alayım şundan. Kilidi açılmış. Vay be. Bu neymiş? Ha, çark çevirdim. Çarktan ne gelirse onunla vuruyorum. Onlara gününü gösteriyorum. Şöyle. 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 Yak şunları. Şunları da dinamitten at. Şöyle, tamam. Çok iyi oldu. Tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Hemencik. Şöyle bir tane alalım. Tekrardan devam edelim burada. Savunun Rakun geliyor. Rakun hızlı patlayıcı ancak çok daha zeki sayılmaz. Çok daha zeki sayılmaz, vay be. Vay be. Rakun dinamitiyle geliyor bize. Ya nasıl saldırıyor bu? Şimdi nasıl saldırıyor? Ha, diğerleri böyle herhalde ısırarak, diğerleri böyle tırmıklayarak herhalde. Çünkü tırmıklarıyla orada deli gibi ısırır diyor. Bak bu timsah deli gibi ısırır diyor. O yüzden herhalde ısırıyor. O kaplumbağada tırnaklarıyla geliyor. O yüzden herhalde tırnaklarıyla bize vuruyor. Ve dinamitle vuruyormuş.
Böyle. İleride daha neler çıkacak çok merak ediyorum. Hemencik başlayalım. Bence. Orada olsun.
Guys, the classic one. It's not really appetizing, is it?
Tamam, birazcık şarjör dolduralım. Şu hediye paketini alalım. Ona yakalım. Tamam.
I think it's from Sweden. Oh wow. And Belgium. But it's a hazelnuts, right? Yeah, hazelnuts. It tastes like
Cam böyle kalıyormuş herhalde.
it's like molten chocolate.
Bana öyle geldi. Şimdi şu bölümde tamamlayalım arkadaşlar. Videomuz bitecek.
Oh wow.
Şöyle tam zamanında şöyle. Hadi lan. Lan gelmeyin lan. Bir de şunu alalım.
You have to eat this here. You can't.
Tamam, şunu da alalım, hemencik video bitsin. Ve arkadaşlar paramızı aldım ve burada bir sinek bir şey var arkadaşlar ama yine ilk önce şunu yapalım. Bir şarjörü alalım. Şunu da böyle yapalım, sonra da bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bu adam için yardım, şaka şaka, kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Televizyon sesi geliyorsa çok özür dilerim. Bay bay.